Baba burada bir cinli ev var biliyor musunuz?
Bak. Ben de bir tane buldum. Baba şu var.
Yok ya, inanmayın. O zaman gel gel gidelim. Bakacağız. Hadi bakalım. Burası mı? <clears throat> Evet. Bak burada ölü var hatta. Ya, yalan ya. Ben bu ışıkları açayım. Anne sakın o ışıkları açma. Niye ki? Buradaki hayalet havaya uçacak. Aa! Tamam, açacağım. Ben artık dayanamam öyle şeylere yani, yalandan dolandan kızım. Öyle şeyler öğrenmeyin ya, yalan. Ana bak açık açık.
Bu da var. Bunu da gördüm parçasını.
Aa, yerinden oynadı. Yok kızım ya, bir şey görmüşsündür. Gel bakalım. Ay, yataklarına bak, bak göz var. Baba yemek ister misin? Kızım ne yapıyorsun?
Var robotun şeysini de buldum.
Baba ben gördüm. Hayalet arkadaşlarını çağırdı.
Evet buldum. Robotun ilk şeysini de buldum.
Evet, buraya giriş yaptınız. Ha ha ha.
Robot olsun.
Hadi gelin bakalım. O gün sizin yüzünüzden ben hapse girmiştim. Şimdi hapse falan giremeyeceğim. Ha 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 ha. Sendin demek. Sendin demek. Ne yaptın? Saçımı yolladın ya.
Ya bu ne? Bu ne be?
Şu bıçağı da alayım elinden, sıkarım.
2 saattir bunu arıyorum.
Orospular. Ver şunu.
Ben robotun ilk parçasını da buldum Caniko.
Ya abla biz bir şey yapmadık ki. Ağlama lan. Elinden direkt bıçağı götürdü. Çık.
Lan çocuğu bıçakladın lan. Öyleyiz biz. Arkadaş mı arkadaş yok. Ah, al aşkını al. Tamam. Bu da çok özür dilerim. Bıçağım gitti. Lan. Pıç. Bunlar ciddi ciddiden birbirlerini öldürüyorlar. Gel bakalım. Benim olacaksın. Bu ne lan?
Bu ne?
Abi hiç gerek yok. Ver bunu bana. Her gelen insanlara aşık oluyor bu adam. Seni de öldüreceğim. Ver şunu. Ver. Kusmaktan öleceğim. Arkadaşlar ben kendim kaçırdım, öldürdüm. İnanamıyorum. Oh, ruh. Gel. Sizi yiyeceğim ilk önce ve ruhum size gelecek. Size demiştim. Ha, sorun yok. Size ne dedi biliyor musun? Birazdan ruhlar açılacak. Anne sana ne dedim ben? Işığı açmayacaksın. Şimdi çok kötü şeyler gelecek. Gelse de gelsin. Lan her şey havada uçuşuyor.
Orası değil. Aa, buldum buldum buldum.
Aa! Bu kapakları kendi kendine açılıyor. Kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Anne ben sana ne dedim ben ya? Ben buraya gitti dedim sana. Ne dedim?
Buldum. Orasını buldum.
Aa! Ben burada kaçacağım, ben burada kaçacağım. Sakın gitmeyin, gelin. Vah. Ah, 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 ah. Anne, yardım edin, beni alıyorlar.
Sorry.
Sapam.
Bir daha bizi öldürmeye sakın gelmeyin. Ne oluyor? Işıklar açılıp kapanıyor.
Acaba.
Bize bağırmayacaksınız. Kaçın!
Getirin. Getirin onları buraya.
Vaa! Kızım gel gel. Kızım gel. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Burayı da polise ihbar edeceğiz.
E burada.
Ama mezarlığın içinden adam çıktı. Buraya gelmeyeceksiniz.
Yeter o. Yeter.
Aa! O nasıl bir rüyaydı? O nasıl bir rüyaydı? İnşallah gerçek olmaz.
Abla ben de oynayacağım.
İnşallah gerçek olmaz. İnşallah. Of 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 of. Ay. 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 Ay.
Allah Allah.
Ay.
Ne oluyor lan?